Kolesterol yüksekliğinin tedavisinde kullandığımız takviyeler var mı? Tabii ki var. Bazen kolesterol ilaçlarına hasta kesinlikle karşı oluyor. Böyle durumlarda tercih edebiliyoruz. Bazen kolesterol ilaçlarının dozlarını artırmak yerine etki göstermesi için takviyelere başvurabiliyoruz. Ya da düşük orta risk grubunda direkt ilaç başlamak yerine önce bu takviyelerle gidebiliyoruz. İlk sırada berberin var. Berberin vulgaris. Çalışmalarla bugün berberinin kolesterolü oldukça iyi düşürdüğü gözlenmiş. Bu düşüşü kolesterol ilaçlarının yaptığı mekanizmadan farklı bir mekanizmayla yapıyor. İkinci sırada sayacağım omega 3 takviyeler bazen tercih edebiliyor. Asıl etkisi kötü kolesterolden ziyade trigliserit düzeyi üzerine. Bazen ekstra olarak bazen de kendisini kullandığımız bitkisel takviyeler var. Enginar gibi, sarımsak gibi. Keten tohumu kolesterol üzerine düşürücü etkisi gözlenmiş. Hiçbir zararda olmayan, rahatlıkla tüketebileceğiniz besinlerden biri. Diğer sayacağım psilium. Özellikle kabızlık şikayeti olanlarda içeriğini arttırmak için tercih ettiğimiz ve aynı zamanda kolesterolü düşüren takviyelerden.